Merhabalar değerli dostlar. Şu an Nurhak depremden sonra yaralarını sarmak için, normal rutin hayatımıza devam etmek için kültür şenliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü normal yaşantımızı devam ettirmek zorundayız. Halkımızın buraya gelişlerini arttırmak zorundayız. Bunun için de en önemli, Nurhak'ın en önemli kültürel faaliyetlerinden birisi olan kültür şenliklerine devam ediyoruz. Ve inanıyoruz ki Nurhak yeniden ayağa kalkacak. Bunun için de kamu kurumlarının, hükümetin de ciddi desteklerine ihtiyacımız var. Psikolojik olarak Nurhak'ımız kendini toparladı ve artık emin adımlarla hedeflerine doğru ilerliyor. Hükümetimizden de beklentimiz, şu anda yıkılmış bir belediyemizin önündeyiz ve umut ediyorum ki belediyenin yapımıyla ilgili ciddi katkılar sunacaklardır. Nurhak'ta istihdama yönelik bizler tekstil atölyesi kuruyoruz. Bu tekstil atölyemizde de kadınlar başta olmak üzere, gençler başta olmak üzere onların istihdamını sağlayacağız ve inanıyoruz ki yine tekstil atölyemize de gereken katkılar sunulacaktır ve buraya doğalgazın gelmesi gerekiyor. Elbistan'a elli kilometre bir mesafede doğalgaz da geldiği andan itibaren ikinci depremin merkez üslerinden birisi olan Nurhak hayata kaldığı yerden devam edecek ve daha da sıkı bir şekilde sarılacaktır. Buna yürekten inanıyorum. S G K borçlarıyla ilgili özellikle e, AK Partili belediyelerden geçen, e, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere geçen e, belediyelerimizde büyük bir S G K borcu var. Ben Cumhuriyet Halk Partili belediye olarak daha öncesinde de Cumhuriyet Halk Partisi ikinci dönemimiz, öncesinde de Cumhuriyet Halk Partisi S G K borçları yapılandırılmış ve bölgedeki en az S G K borçlu belediyelerden biriyiz. Yapılandırılmış, yapılandırmayan, yapılandırılmayan çok cüzi bir e, S G K borcumuz var. Bunun dışında da kurmuş olduğumuz şirketimiz var. Personel şirketinin de sıfır lira S G K borcu bulunmaktadır. Deprem yaşamamıza rağmen, gelirlerimizin büyük bir kısmı düşmesine rağmen en borçsuz belediyelerden biriyiz. Hükümete de sadece şunu söylemek istiyorum. Deprem yaşadık ve bu depremden hala ders çıkartmamış gibi yasalar çıkartmayın. S G K borçlarıyla ilgili ortaya koyduğunuz şey hiç doğru bir adım değil. Tamamıyla yerel yönetimleri bitirmeye ve destek veren halkı yok saymaya yönelik tutum ve davranıştır. Bunu da özellikle Cumhurbaşkanımızın bilmesini istiyoruz biz. Nurhak'ta cemevlerimiz yapılacak. Nurhak'ta Tatlar Pınarbaşı Camimiz yapılacak. Nurhak'ta yıkılan her şey yapılacak değerli dostlar, her şey. Şimdi Elbistan Belediye Başkanımız dedi ya dört tane olduk diye. Aslında bazen çok seviniyorum. Bazen de diyorum ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Nurhak tek nazar boncuğu diye her şeyi buraya gönderiyorlardı. Şimdi paylaşmak durumunda kalacağız. O da tabii ister istemez bizleri biraz ufaktan üzüntüye boğuyor.
Elbistan Belediye Başkanımız ne zaman sıkışsak, ne zaman bir talepte bulunsak bizlere yardıma koşuyor. Teşekkür ediyorum ve büyük bir alkış. Edecek mi? Tamam.
S G K ile ilgili e, hükümet e, her şeyi bitirdi. Hani bütün kuşlar bitti, sıra leyleğe geldi derler ya, öyle bir durum oluştu. S G K borçlarınızı ödeyin diyor. elli yıl boyunca Elbistan'ı yönetiyorlar. elli bir yıl sonra biz alıyoruz. Şimdi parayı bizden istiyorlar. Yemeği onlar yiyor, faturayı ödeyin diyorlar. Öderiz, sıkıntı yok. Hallederiz bunu, bunda problem yok. Ama burası deprem bölgesi. Deprem bölgesindeki belediyelerin bu S G K ödemelerinden, borçların tahsilatından ayrı tutulması gerekiyor. En azından yapılandırma yapılması gerekiyor. Daha çok belediyelerin bir kısmında var, zaten yapılandırma yapılmış. Ama olmayanlarda da deprem bölgesindeki belediyelerde mutlaka ya yapılandırma yapılmalı ya da beş yıl süreyle ertelenmeli. Ve hatta S G K bu deprem süresince prim de almamış olmalı. Yani S G K primi yatırılmasına gerek kalmamalı. S G K demeli ki siz deprem yaşadınız, siz personelin emeklilik primini yatırmasanız da olur, biz devletiz demeli. Devlet ne için var? Devlet baba diyoruz. Devlet baba ne için var? Böyle zor günler için var. Zor günde devlet hükümet üzerinden, hükümet devleti kullanarak milletin cebine göz dikiyor, belediyelerin S G K alacaklarına göz dikiyor. Bu başka bir yöntem. Bunu ne yapmaya çalıştığını biliyoruz biz Tayyip Erdoğan'ın, AK Parti'nin. Onu da aşarız. Sıkıntı yok. Ödemeyi de yaparız. Ama deprem bölgesinin ayrı tutulması gerekiyor. Eğer deprem bölgesi ayrı tutulmazsa bu AK Parti'nin, Tayyip Erdoğan'ın nasıl bir e, gaddarca yönetim gösterdiğinin başka belgesi olur.
Memlekete kıyanlara, kız mevsime uyanlara. Eyvallah. Görüşmek üzere. Yarim, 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 dile gelirse dünya benim değil, değil, zat da geçirse, heyecan geçirse, Harun kadar malım.
Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört belediyesi var. AK Parti'nin üç. Onların dokuzdu, üçe düştü. Biz birdik, dörde çıktık. İnşallah önümüzdeki seçimde iki vekildik. Yoktu, bir çıktık, iki çıktık. Bu önümüzdeki seçimde en az üç milletvekili çıkartacağız. Bunun da sözünü size veriyorum. Velhasılı kelam, değerli hemşerilerim, şimdi Nurhak'ın eksikleri var. Eksikleri gidermenin yollarını arıyoruz, buluyoruz da, çabalıyoruz da. Nedir? Büyükşehir belediyelerimizin katkıları oluyor, olacak da. Ankara Büyükşehir katkı vermeye devam edecek. İstanbul Büyükşehir katkı verecek. İzmir Büyükşehir zamanında iki yüz bin metrekare taş göndermişti.
Daha da arttıracağız. Elbistan da size destek verecek. Bütün C H P'li belediyelerden destek alarak bu şehri yeniden size şeref sözü ayağa kaldıracağız, ayağa.